Merhaba millet. Tekrar me- beraberiz. Evet, kaldığımız yerden saat on dokuz on altı oldu. Şunların içinde dünden bir şeyler bırakmıştım. Onları alabilirim artık. Bir şeyler bıraktığıma eminim. Aldım zaten. Şuna bakalım. Bu arada scrap iron'larımız eriyor. Ve onlardan bakalım ne kadar. İki tane olmuş daha. Onlardan baltamızı ve e, kazmamızı yapacağız. Pickaxe ve Fireaxe. Sonra bir de kürek yapacağız. E, üç tane oldu. Üç taneyle bir şeyler yaparız. Önce ise Fireaxe'ti yanılmıyorsam. Yapmayı gösterelim. Evet, iki taneyle yapabiliyoruz. Bunları koyduk. İki tane de scrap iron koyuyoruz. Ve ilk şeyimizi yapıyoruz. Bu arada yine topladığımız taşları çevirelim. Şimdi evet, ne demiştik? Cooking pot. Yani yemek. Dört taneyle olmaz. Bunun için birazcık daha beklememiz lazım. Bu arada hazır yapmışken crossbow'umuzun bolt'unu yapalım. Size söylediğim gibi bütün her şeyi yukarı atmak için shift'i kullanıyoruz arkadaşlar. Aa, burada bu şey bitti bu arada. Hemen şuna biraz daha odun koyalım. Şuna bakalım, burada bir şey bırakmadık. Şimdi bunları da kıracağız. Bunlardan da scrap iron elde edeceğiz bu arada. Dönelim aşağıya. Bakalım bir şeyler var mı? Buraya bakmış mıydık? Bakmışık. Burada da bir şey yok. Kitaplarımızı aldık herhalde. Evet, almışık. Şu chest'te fazlalıklarımız var. Yemeğimiz burada. Bir tane yiyelim. Buna baktık mı? Ha, şeye gitmem. Ha, ona şimdi gidemeyeceğim. Kili- kiliseye bakmadık bildiğim kadarıyla. Evet, burası güzel. Hazır Fire Axe'imiz varken hiç kendimizi kasmadan hemen gidip birkaç odun toplamamız lazım. Buna mecburuz. Hava kararmadan odunlarımızı toplayalım arkadaşlar. Bunlardan toplayabildiğimiz kadar toplayalım. Çünkü lazım olacak. Şu kapıları güçlendirmemiz lazım.
Biraz kapıları güçlendirmemiz lazım. Yeter mi bu kadar bakalım? Yeter. Şimdi kapı yapalım. Door dediğimiz zaman, ee, wood door yapalım öncelikle. Evet. Bir tane daha yapalım bundan. Buraya bastığımız zaman. Bu kapılar dandik çünkü. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen hemen bir de güçlendirelim. Evet. Şimdi Scrap Iron'la onu daha da güçlendireceğiz ama Scrap Iron'larımız yukarıda şu anda metal olmakla meşgul. Bunu da yapalım. Evet, birazcık daha güçlü oldu. Şimdi dönelim buraya. Ee, şurada bu işin kuralı wood frame arkadaşlar. Yani bütün evimizi, evimizi wood frame ile yapacağız. Bu arada yukarı çıkalım hemen, saat on dokuz elli dört. Daha vakit var bazı şeyler yapmaya. Güzel, beş tane olmuş. Hemen pickaxe'imizi de yapalım. Ee, şuradan bulalım onu. Stone pickaxe. Evet. Şimdi bunu da yapalım. Bu da kazmamız olacak. Ve böylece böylece işimiz yüzde elli artık elimizde pickaxe'imiz ve fireaxe'imiz varken her şey bizim için daha kolay olacak. Evet. Ne demiştim? Wood frame yapacağız. Ee, wood frame bu. Bu koyulup alınabilen iskelet tahtadan. O bakımdan bize çok büyük kolaylık sağlıyor. Birkaç tane yapalım. Dört tane. Hazır elimizdeymişken size söylemiştim bunlardan iron yapacağız diye. Sekiz tane veriyor görüyorsunuz. Şimdi bundan ne yapacağız? Önce gidip şu kapımızı güçlendireceğiz.
Evet, daha sağlam bir kapı oldu. Şimdi gidelim öbür kapımızı da güçlendirelim. Güzel. Şimdi evimize önce girişleri kapamamız lazım. Bir tanesi buradan geçiyor. Üst kata çıkartmayalım. Hemen şuraya görmüş olduğunuz gibi. Hemen bir de kapı yapalım. Saat sekiz oldu bu arada. Ve bunu kaplıyoruz. Çok sağlam bir yapı oluyor. Metalle kaplamayacağım. Metalle kapladığınızda bu oyunun en sağlam ikinci yapısı oluyor. Birinci yapıyı da göstereceğim size inşallah. Evet, şunu yaptık. Şimdi kapımızı koyalım. Bu arada biraz daha biz kereste basılı tutalım. Şimdi bunu da kaplayacağız. Hava kararmadan şuradan kırabildiğimiz kadar esasında saat dokuzda zombiler tehlikeli olmaya başlıyor. Kırabildiğimizi kıralım ki arada küreğimizi de yaparsak inşallah yapabileceğiz. Yorulduk. Yorulduk. Hemen birazcık su içelim. Kaç tane oldu bu arada? İki tane bundan. on altı tane yapabiliyoruz. Güzel. Evet, bu da güzel. Şimdilik yeter gibi duruyor. Şuraları artık kapata kapata gideceğim yukarıya kadar. <clears throat> Oo. Torç yapmadık ama neyse. En azından bir tane çimenimiz var. sekiz otuz altı hala vakit varken özür dileyerek derhalinden Işık kendimize birkaç tane. Şundan da alalım. Çimenleri ne yapacağız diyeceğiz. Çimenlerden meşale yapacağız ki aydınlanalım. Evet, artık çok ortalarda dolaşmamak lazım. Saat çünkü geldi. Mesela yapalım bakın. Şu çimenleri şu şekilde craftlıyoruz. Evet. Ve stick'in üstüne koyup bu şekilde görmüş olduğunuz şekilde torcumuzu yapıyoruz. Bu bizim ışık kaynağımız. Hemen bir kapı daha. Güzel. Burayı da kapattık. Ben sağlamcı bir adamımdır arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim. Bir kapı da buraya. Şuradan hemen kısa yoldan. Evet, koyamıyoruz kapı çünkü şu kırık. Bu kırık olduğu için koydurmuyor bana kapıyı. Hemen bir wood frame'le çözelim. Tamam, yeter. Hemen kapımızı koyalım.
Gayet güzel oldu. Şimdi ha şeyde neyimiz vardı bizim bu arada? Şurada bakalım neyimiz var. Akümüz var. Ee, şeyimiz burada. Mermi, mermi, mermi. Bir tane mermi alalım. Bakalım yapabiliyor muyuz? Evet, bir tane mermi aldık. Aküyü de bulduk. Hemen mermi. Evet, bakın mermiyi parçalayıp şurada gördüğünüz çekirdeği alıyorum. Sonra clay'den yaptığımız Lump of Clay'in ortasına koyup bunun kalıbını çıkartıyoruz arkadaşlar. Artık kurşunumuzu kendimiz yapabileceğiz. Bunun için aküyü ortaya koyup yirmi tane kadar şundan yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Bundan elimizde başka var mı diye bakıyorum. Başka silah yapamıyoruz. Mermi şeyimiz var. Evet, zombi sesi duydum. Hemen yiyelim kokmadan. Evet. Şu anda sessiz kalacağım. Şimdi mermi kalıbımız hazır. Kurşunumuz hazır. Kovanımız hazır. Neyimiz eksik? Neyimiz eksik? Kaya kırmadığımız için potasyumumuz ve kömürümüz eksik. Keşke dışarı çıkmışken birkaç tane kaya kırsaydık. Neyse, onu da yaparız ileride. Onun için şimdi şuraya şunları koyak mı? Ya üst kata alacağım bunları. Ha, potasyumumuz var. Kömür yok elimizde. Bu arada arı uçuyor yukarıda. Onu duyabiliyorum. Yukarı çıkmayacağım çünkü arı beni görür. Yukarıyı kapatıp arı sesi duyuyorum şu anda, evet. Yine de bir bakalım ya. Savunacak ekipmanımız var şu anda. Scrap iron'larımızı koyalım. Ee, stick'imiz azaldı. Chest yapalım tekrar.
Ben arı sesi duyuyorum. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Moldlarımızı buraya koyalım. Bu fuzuli. Artık bununla işimiz yok. Bunu kullanacağız. O dört sef-, bu dört seferde kaplama yapıyor ya da şöyle söyleyeyim, upgrade ediyor. Elimdeki İngiliz anahtarı şeklindeki de üç seferde yapıyor. Yani daha bir şeyli, faydalı diyebiliriz. Evet, küreğimizi de yapabileceğiz şu anda. Onun için stick'imiz yok elimizde. Biraz stick yapalım. Arıyı duymuyorum artık. Yarın o kiliseye ziyarette bulunacağız. Evet. Evet, olmuştur. Kürek. Ee, bakalım kürek neymiş? Gardening hole değil, shovel. Evet, shovel küreğimiz. bir, iki, üç koyduk. bir, iki, üç, dört. Evet. Saat altı kırk altı. Artık zombiler koşmuyor arkadaşlar. yedi, yedi gibi koşmamaya başlıyorlar. İşte yediden önce oluyor olay. Şunu da koyalım. Gördüğünüz gibi konserveleri de koyabiliyoruz. Ee, o bitsin. O aşağıdaki demiştim size. Rafları scrap iron'a çevirmeden direkt koyabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ciddi de yedi nokta üç üç ile oluyor. Yani iki tane şey veriyor. Blok veriyor. O da çok iyi bizim için. Çok işimize yarayacak iş. Eğer yağ bulursak silahımızı tamir edeceğiz. Silahımız iyi durumda değil. Onu tamir edeceğiz. E, ok sayımız yetersiz gibi duruyor. Şu aşağı inip silahlarımıza bir daha bir bakalım.
Dışarıda bir tane büyük zombi var anladığım kadarıyla. Evet, rifle, hunting rifle'ın sapını bulduk mu sanki? Hunting rifle yapabilir miyiz diye bakalım. Eğer okuduysak bulduğumuz kitaplarda hunting rifle. Evet, sap lazım. Peki hunting rifle sapı nasıl yapılır? Okumamışık. Temelde şurasını, yani ta ahşap kısmını yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Var mı bizde? Yok. Evet, bol bol boş bardağımız var. Evet, çok yakında zombi var. Evet, yedi oldu saat artık. Aşağı inip o çok yakındaki zombiye bir merhaba diyebiliriz. sekiz tane metalimiz oldu. Bu her zaman işe yarar. Evet, mermi yap ne yapacaktık? Mermi şeyimiz var. Ee, hazır yanarken mermileri de dökelim. Daha bir dakika otuz dokuz saniye var. Mermi başı da elde edelim. Evet. Bakalım mermilerimiz de olsun. Gördüğünüz gibi buradan bayağı bir çıkacak. Yani kırk sekiz tane oldu. on yedi var. Bugünlük şimdilik bu kadar diyelim. Videomuzu burada sonlandırırken hepinize iyi oyunlar dilerim.